Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün dereceli maç girdim. Clock Tower'a atlayacağız. Bayağı kişi geldi. Haritada gözükmüyor ama bende gözüküyor. Böyle şu evlere inelim. Ha bir yere atladı. Saniye kafayı. Süper. Bir daha geldi, sesi geliyor. Sesi hala geliyor. Mayına bastı, 196 yedi. Kimse yok mu buralarda başka? O kadar kişi ha buradalar. Arap magediyle tarıyor. Aşağıda. Ben bir kafa çakayım. Efsane oldu. AC80. En iyi sevdiğim silahlardan biri. Buralarda daha çok kişi var. Arabadakine sıkıyordum. <laughs> Camdakine isabet etti. Buralardan bir yerde de sağ şurada. Bana sıkmıyor herhalde, başkasına sıkıyor. Daha çok adam var burada. Bir dakika, kafası gözüküyor. <laughs> Çok kolay lokma oldu bu. Acaba o kime sıkıyordu? Kaç kişi var daha orada? Ha, bir arkadan sıkıyor. Ha, şurada gözüküyor. Bunların yeleği daha yok. 100 vuruyor. 50 vuruyor. Normalde olsa bazen kafa atıyorum. 110 vuruyor bu AC80 ile AC40'la. Böyle şov yapalım biraz. Şimdiden 6 kilimiz oldu. Oyunu Clock Tower'da bitireceğiz galiba.
Araba sesi geliyor buralardan. Bakalım bu araba neredeymiş? Nerede bu? <laughs> Araba Clock Tower'a gelmiş. Bizi ziyarete gelmiş herhalde. O iki kişi. Ne kadar çok kişi o kadar kill. Yedi mi bombayı? Yemedi. İçeri girmedi. Oo, efsane kafa yedi bu. Diğerinin de canı yoktu herhalde, aşağı kaçtı. Burada da aldık. Clock Tower bitti herhalde. 8 kill. Şimdi Clock Tower'a gittik. Aa, şurada biri gözüküyor da. Korkutmayın. Direkt ben kafadan alayım. Sonra başımıza bela olur. Sabit durmadı, kaçtı. Neyse, bizi görmedi. Buralar elbet gelir. Alan şimdi vuracak, önünü keseriz. Ya bu tepeden gelecek ya da direktmen caddeden gidecek. Markete kesin gider o. Arkadaşlar bu arada kombin 10 üzerinden kaç puan? Eski kıyafetlerden böyle bir kombin yaptım. Benim bayağı hoşuma gitti. Bizim arkadaş gelmiş bana sıkıyor. Ve güzel bir kafa atalım. Yer misin bombayı, yemedi. Bu nasıl ölmedi? O kadar kafa attım. Adam çaldı kilimi ha. O kadar kafa attım. En az bir 10 canı vardı onun. Adam çok kötü vuruyor ya. Bütün buzlarımı harcadım. Son bir tane kaldı. Biz buradan kaçalım. Alan şimdi vurur.
Bu evde garanti adam vardır bu evde. Böyle bomba atalım. Belki adam orada pusmuştur. Beleş kill alırız. Biri Zeppelin'e gidiyor. Seni bırakır mıyım orada? Arkadan biri geliyor, sesi geldi. Yakışıyor mu sana arkadan sıkıyorsun? Gel bak. Gel. Hadi ye kafayı. Kaçıyor adam valla. Neyse biz bunun lootuna bakalım. O garanti bizim. Bir kişi kaldı, o da garanti bizim zaten. Biz onun önünde gidelim. Önünü tutalım. Alan tutar zaten tepede oluruz. Alanı tutarsa garanti bize gelir. Eğer bizden önce gitmezse tabii. Adam bana sıkıyor. Sen bu headshot'ı yemedi. Olsun, garanti bizim zaten o. Avantaj bizde. En iyi tepeyi tutalım. O taşın arkasından hiç çıkamaz. Bir şey gördüm sanki orada. Ha oradaymış. Arkadan dolaşıp bizi alacak uyanık. Ya kafayı yemedi. Gardiyanı da bitti, ne yapacaksın sen? Sol. Bomba attı. O canım 20 kaldı, az kalsın ölüyordu. Bir videonun da sonuna geldik. Artı 30 güzel. 10 kill. Aslında 11 olacak da bir uyanık çaldı bizden o kill'i. 11 olacak da çaldı. 2 tane like da gelmiş. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsak kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
Tay chân đâu hết rồi nào? Tay chân.